Aşkın.
Hayatım, annemle tanışmışsın.
Aşkım parmağımı kestim, bir yara bandı ver. Vurulmadım amına koyayım, parmağımı kestim, ne oluyor ya?
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar.
Abdullah değil mi ya o? Abdullah nasılsın ya?
Yakışıklıyım.
Ben bu kızdan davacıkım hakim bey.
Ben seni ne yaptım?
Kalbimi çaldım vicdansız.
Abartıysan götümü siksinler. Adamlar 100 kişiydi.
Abarttı.
Run.
Ne yapıyorsun sen? Derhal açıklama istiyorum.
Sarhoştum sen sandın.
Tamam inandım.
İntihar. Haram. Eğer kaybetmişim bizi
Makarna hazır.
Hep sevon.
Ya aşkım ne güzel Fatih yapıyorsun. Ya salak şey ne tatlı işiyorsun. Aşkım ne güzel zar atıyorsun.
Oğlum hoca okula gelmemiş lan.
Ya tamam hayatım uzatma, bir şampanya alıp benim yata geçeriz.
Ara kalk bunu eniştenlere götür bu ara kabloyu. Kalk siktir git.
Gideceksen hoşuma git prenses.
Yazık ya, niye kurban kesiyorsunuz? Kasaptan alın eti.
Kasap kurdele mi kesiyor lan?
Emre Bey, oğlunuzdan çok şikayet var. Sürekli küfür ediyor. O yüzden okula çağırdık sizi.
Az siktir ya. Kimden öğreniyor amına koyayım ya?
Abi ben koleji bir şey söyleyeyim, sen de tercüme et.
Vallahi süper fikir ya. Kimsenin aklına gelmemiştir ha bu. Hadi git hadi.
Nörolojiye gittim, hiç ilgilenmediler.
Yaş kaç Halime teyze?
65.
Arkeoloji ilgilenir.
Yavuz Sercan gitmiş.
Nereye?
Tahmin et.
Ya nereye?
Tahmin etsene.
Ne oldu şimdi ya?
Şu zippoyu bana ver.
Yok be kardeşim.
200 lira versen.
Hatıranın anasını sikerim ya. Şu televizyonu da vereyim sana.
Tamam onu da alırım.
Beyler yeni arabayı aldım.
Ne zaman ıslatıyoruz?
Hadi ıslatalım gelin.
Abi 20 lira verir misin?
Demin verdiğim 20'yi ne yaptın?
Burada.
Al 40 lira borcun var.
40 lira var lan.
Yormadan, sormadan s**eceğim seni sadem.
Çay.
Çay ver çay.
Önce borcunu versen köpek.
Alan kaldım kışın orta.
Abi bir beyin fırtınası yapalım bulalım şu fikri ya. Buldum. Lan sen sus elin oğlum.
Merve defol git, seni görmek istemiyorum ya. Gel bir gel. Bir gel. Gel şöyle bir gel.
Her şeyi açıklayacağım.
Hayır. Bilen ne açıklayacak Fatih?
Fatih'in ağzı kokuyor.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Oğlum senden ayrılsam ölürüm falan demişti lan. Dün gördüm evlenmiş. Çocuğu falan olmuş. Ölmemiş, çoğalmış lan bu.
Anne bu sigara böreği değil de izmarit böreği gibi olmuş. Ne yapıyoruz? Tur mu dönüyoruz? Bir tur döndü bana mı geldi? Ben bir fırt alıp söndüreyim mi? Ne yapayım?
Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. Aa Atakan teyze.
Basar yaz.
E cimri onlar. Adam yedi hamburgeri sıçmıyor 2 gün. Acıktırmasın diye. Tam kurbanda tavuk kestik pezevenk be.
Baba ben dışarı çıkıyorum.
Hayır.
Baba
Hayır. Baba. Hayır. Hayır. Hayır.
Tem otoyoluna muz düşerse ne olur? Ne olur? Temmuz.
Siktir git buradan.
Aşkım sana Galatasaray'ın yeni formalarından aldım.
Ya aşkım ne renk aldın?
Ne mi renk?
Kapat şu telefonu kayacaksın sikerim.
İçine cin kaçmış.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Yaşar'a 50 kere söyledim göndermeyin dedim o kızı okutmaya İstanbul'a. O orospu oldu. Orospu oldu.
Fazla akbil var mı parasını versem?
Kardeşim aylık be.
Pardon fazla akbil var mı parasını versem?
Lütfen gerekirse boşaltın. İnsanlık ölmedi.
Ezan durdur ezan. Ezan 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 durdur. Aziz Allah. Ulan patates soğan.
Kayıtlar açıklandı mı?
Panoda yazıyor.
Burslar?
Panoya bak.
Sizin için orospu diyorlar.
Panoya bak. Yazıyorsa doğrudur.
Gel evladım.
Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu? Aynur teyze sen misin? Tamam teyze dur.
Ya senin yanında çok mutluyum. Peki biz şimdi neyiz?
Elhamdülillah Müslümanız.
Kızdan ayrılmışsın.
Abi siktir et değiştir şu konuyu ya. Ben borcunu ver artık. Abi kız beni terk etti diyorum. Ben ayrılmadım ya. Hiç.
Yatsın yanıma, sarılmasın, dönsün uyusun.
Çok güzel bir şarkı yaptım. Bunu bir dinle ya.
Selamun aleyküm hayırlı işler Antep kızların altı cilveler. Manita.
Aleykümselam. Onun da sana selam var. Kim o? Ahmet Ahmet. Söyleme. Onun da selam var. Söyleme söyleme. Abi Kur'an çarpsın var ya.
Ben de klasik müzik aşığıyım ve özellikle...
Telefonum çalıyor.
Bana ait değil. Bu Beethoven tarzı.
Ben çok içtim kalkayım artık.
Dur ben bırakırım seni.
Kendim giderim ben.
Anne bir 5 lira versene be.
İşin düşünce anne. Başka zaman sana ne? Ne karışıyorsun? Sus bir donlarımı yıka.
Lan 5 lira istedim 5.
Artık ben seninle yapamayacağım.
Seni mahkemeye veririm.
Ben ayrılmak istiyorum.
Bokumu ye, bokumu.
Hayırdır lan sen?
Seni sikerim çocuk.
Gerçekten mi?
Yüzüğü takmış evleniyor bakın hele şu kahveye. Kardeşimi de değişmiş.
Oğlum kıza çıkma teklif etti. Deni cesaretimden dolayı beni ayakta alkışladılar. Bu tiple buna yeltenmem bir mucizeymiş. Elimi sıktı lan.
Hocam ilk gün tanışma falan. Öyle yapalım. Yoklama da almazsın bence. Ders işleyen maldır. Hadi bakalım. Kaynadı kaynadı. Quiz yapıyorsun. Nereden çıktı? Bana ya.
Buralarım çok ağrıyor.
Buralar mı?
Birazcık aşağı doğru. Birazcık... Hoca! Ne yapıyorsun ya?
Sen neredesin lan bu saate kadar?
Baba dur açıklayabilirim baba dur.
Açıkla lan hadi.
Tamam devam et.
Lanet olsun hiçbir yerde çekmiyor şu Turkcell ya.
Bak sen yine salak salak konuşmaya başladın tamam mı? Düzgün konuş arkandayım. Hadi selamünaleyküm.
Dun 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 dun. Demek şarjım bitiyor. Hadi bir şarj. Hadi bir şarj. Hop hop. <laughs> Gerizekalı. Takacağım mı sandın? Hadi yallah.
Koş koş. Güzel kadar.
Erkek arkadaşım.
Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutlu.
Bu abi bu. Ben buradayken Kadir'e vuramazsın.
E o zaman sen gel.
Bir dakika, bir dakika abi. Alın bunun ağzını burnunu kırın abi.
Hocam special ne demek?
Özel.
Söyleyin hocam, ne olacak ya?
Özel diyorum evladım.
Vallahi aramızda kalır hocam.
Çocuğum seni babam mı doğurdu?
Oha. Hayır oğlum.
Ne? Deden mi öldü?
Dedeciğim. İnanmıyorum ya, çok aşıklardı. Kız öldü Berat. Ben olsam ne yaparsın Berat?
Helva.
Siz de Nişantaşı'nda mı oturuyorsunuz?
Evet.
Ben de burada Nişantaşı Üniversitesi'ni kazandım.
Nişantaşı Üniversitesi burada değil yalnız.
Nasıl burada değil ya? Kardeşim ne yapsın giriş yasak.
Kanka araba namaz kılar mı?
Saçmalama ya.
Ama ne kılıyor?
Şimdi devam edebiliriz.
Benim bardağımla insan sorun olur mu?
Ya ne olacak sanki, hangimiz ağzımızdan sıçıyoruz ki?
Yunus 4 kere 4. 16. 1354'ün karesi Gökhan.
910 116. Fuck the police come.
3, 2, 1, motor.
Sensin motor. Hocam bir bakar mısınız, ben motora mı benziyorum?
Hemen geliyorum aşkım.
Kardeşim bir 100 bin lira boş ver.
What?
100 bin ya.
I can't understand you şu an.
Dolar dolar.
What the fuck are you talking about?
Yağmur bitti artık.
Son sözün bu mu?
Hayır.
Ne peki?
Adana merkez patlıyor herkes.
Gönül hayatım o da konar boka da
Ya sana ne geliyorum kime konduğundan? İstediğine konar gönül, sana ne?
Allah senin çocuğunu alsın. Yenelim Allah.
Doktor bey adamın kafası koptu.
Hemen bir antibiyotik yazıyorum 12 saat arayla.
Bana ne onun aşkından? O benim düğünüme geldi mi?
Sen de iyi beslisin abi, kurban da seni kesecek mi?
Ağzını yüzünü kırarım senin ha.
Binlerce korkulu koyun, milyonlarca aç insan. Kurbanın Dead.
Ana kurban nerede kaldı?
Lan oğlum. Baba. Oğlum yaslan arkaya.
Baba nereye gidiyoruz dedim.
oğlum Yaslan arkaya.
Baba nereye?
Oğlum yaslan arkaya.
Attığım mesajların hepsini görmüş ama cevap vermiyor. Ne zamandır? 2 haftadır. E WhatsApp'ı açık kalmıştır. Tabii.
Ödev yaptın mı lan?
Ne ödevi lan?
Bugün partiye 200 kız gelse eder 400 meme. O 400 memeden bir tanesini ayarlayamazsanız Allah belanızı versin.
Alo.
Alo abi, harika bir parti var, hemen gel.
Ya hiç uğraşamam ya, siz takılın.
Yalnız Sibel de burada.
Nerede lan?
Milletçe birlik ve beraberliğe ihtiyacımız olan bu günlerde nereye gidiyorsun Remzi? Karaya gidiyorum abi. Ya hadi siktir git. Pezevenk.
Ya şu kızların bir tane pırlantaya bu kadar bağırmasını bir türlü
Sana Beşiktaş'ı...
Beyler ne kadar çalıyorsunuz?
Bizim için ücretin önemi yok abi.
Rahmetlinin son isteği.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor.
Tayfun Bey, oğlunuzun göbek bağını kesmek ister misiniz? Olur. Artık bir kızınız var.
Ay tırnağım kırıldı ya.
Ambulans arayalım.
Kanka Gönül'ün kolu koptu.
Yara bandı yap.
3, 2, 1, motor. Sensin motor. Hocam bir bakar mısınız, ben motora mı benziyorum?
Hemen geliyorum aşkım.
Kardeşim bir 100 bin lira borç ver.
What?
100 bin ya.
I can't understand you şu an.
Dolar dolar.
What the fuck are you talking about?
Yağmur bitti artık.
Son sözün bu mu?
Hayır.
Ne peki?
Adana merkez patlıyor herkes.
Gönül hayatım odada konar.